Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde kelimeleri sözlük sırasına nasıl koyabiliriz, nasıl dizebiliriz? Bu konuyu ele alacağız. Sözlük anlamını bilmediğimiz kelimelerin anlamını bulmamıza yarar ve anlamını bilmediğimiz kelimeleri sözlükten ararken alfabemizdeki harflere göre dizilmiştir sözlük. Kelimeler sözlükte sıralanırken bir kurala göre sıralanmıştır. Bu kural çok basit. Alfabemizdeki harf sıralaması nasılsa sözlükteki kelimeler de sıralaması da aynı öyledir sevgili öğrenciler. Yani sözlükte ilk başta A harfiyle başlayan kelimeler yer alır. En sonda ise Z harfiyle başlayan kelimeler yer almaktadır. Mesela atkı, kar kelimelerinin sözlükteki sıralamasını yapalım. Kelimelerin sözlükteki sıralamasını yaparken ilk önce ilk harflerine bakıyoruz. Atkının ilk harfi A, karın ilk harfi K'dir. A mı önce gelir sözlükte, K mi sevgili öğrenciler? Tabii ki A. O zaman atkı sözlükte ilk önce gelir, kar daha sonra gelir diyebiliriz. Fakat bazen sevgili öğrenciler sıralayacağımız kelimelerin aynı harfle başlayabilir. O zaman aynı harfle başladığında kelimelerin ikinci harflerine bakıyoruz. İkinci harflerine göre bir sıralama yapıyoruz. İkinci harfleri de aynıysa sevgili öğrenciler o zaman üçüncü harflerine bakıyoruz. Üçüncü harfleri de aynıysa dördüncü harflerine bakıyoruz. Yani eşitlik bozulana kadar devam ediyoruz. Bunu zaten biraz sonra örneklerle gördüğünüzde daha kolay anlayacaksınız. Mesela sevgili öğrenciler bakın buradaki alfabemizdeki harfleri A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, J, T, U, Ü, V, Y, Z. Şimdi bunları bu alfabemizi unutmadan örneklerimizi yapalım bakalım. Sıralamayı nasıl yapacağız? Birinci örneğimizde 4 kelime verilmiş. Nane, 8, nine, sakız. Önce birinci harflerin altını çiziyoruz. Nanenin N'si, 8'in S'si, ninenin N'si, sakızın S'si. Alfabemize baktığımızda N, S'den önce yer aldığı için nane ve nine önce yer alacak. Ama ikisi de N ile başladığı için bu sefer ikinci harflere bakıyoruz. Nane'deki A'nın altını çiziyoruz. Nine'deki i'yi. A mı önce, İ mi önce? Bakın A önce olduğu için birinci kelimemiz nane.
İkinci kelimemiz ninedir. Şimdi 8 mi önce sakız mı önce diye bakacak olursak sevgili öğrenciler, ikinci harflerindeki 8'in ikinci harfi E, sakızın ikinci harfi A olduğu için A, E'den önce olduğu için sakız 3. sırada yer alır. 8 de 4. sırada yer alır. Diğer kelime grubumuza geçelim. Pul, pilav, para, portre. Bakın burada bütün hepsinin ilk harfi P. O zaman nasıl sıralayacağız? Bu sefer ikinci harflerine bakıyoruz. Pulun ilk ikinci harfi U, pilavınki I, paranınki A, portreninki O. Buna göre sıralamamız ortaya çıktı. İkinci harfi A olan yani para birinci sırada. Çünkü en başta A en başta yer alır. İkinci harfi I olan, bakın I, U ve O'dan önce yer aldığı için pilav ikinci sıradadır. Pilav. Sonra portre ve pul kaldı. O mu önce U mu önce bakalım. Bakın O önce U'dan. Portre üçüncü sıradadır. Pul ise dördüncü sıradadır. Diğer bir kelime grubumuz mantı, mangal, manda, manav. Evet. Şimdi bunların ilk harflerine bakalım. Bakın hepsinin ilk harfi A, M pardon. M, M, M. İkinci harflerine bakıyoruz sevgili öğrenciler. A, A, A ve A. Eşitlik bozulmadı. Ne demiştik? Bozulana kadar devam ediyoruz. Şimdi üçüncü harflerine bakıyoruz. Üçüncü harfleri N, N, N ve N. Yine bozulmadı sevgili öğrenciler. Bu sefer dördüncü harflerine bakıyoruz. Dördüncü harf T, G, D ve A. Bakın manavdaki A diğer D'den de önce, G'den de önce, T'den de önce. O zaman birinci sırada manav. İkinci sırada bakalım T, G ve D var. D, G ve T. Bakın hemen sıralandı. D olan yani manda ikinci sırada. Şimdi G ile T kaldı. G ve T bakın. Demek ki G daha önce yer aldığı için mangal üçüncü sırada. Diğeri de mantı dördüncü sırada. Diğer bir örneğimizi yapalım sevgili öğrenciler. Bayan, bayat, baykan, baygın. Hepsinin ilk harfi B olduğu için hemen ikinci harflere geçiyoruz. İkinci harfler A bozulmadı eşitlik. Üçüncü harfler Y eşitlik yine bozulmadı. Dördüncü harfler A, A, K ve G.
Şimdi iki tane A olan bayan ve bayat kaldığı için bunları bırakıyoruz. Hemen bunlara sıralama yapıyoruz. N ve T. N mi önce T mi önce bakalım. N ve T. N önce olduğu için bayan ilk sırada yer alır. Bayan. Bayat ikinci sırada yer alır. Şimdi burada K ve Y kalmıştı. Pardon, K 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Evet, K ve G'yi karşılaştırıyoruz. G ve K. G önce yer aldığı için baygın 3. sırada. Baykan ise 4. sırada yer alır. Şimdi başka örneklerle devam edelim. Bu sefer de sıralamalarımızı, verilen kelimeleri alfabetik sıraya göre yerleştirelim. Örneğimizde ne verilmiş sevgili öğrenciler? Kalem, çanta, silgi, defter ve numaralandırılmış. Birinci kalem, ikinci çanta, üçüncü silgi, dördüncü defter demiş. Bu karışık verilmiş. Biz bunu doğru sıralamaya göre yapıyoruz. 2, 4, 1, 3 diye. Şimdi diğer örnekleri de beraber yapalım. Jeton, bebek, lale, otel. B alfabemizde daha önce yer aldığı için sevgili öğrenciler 2 ile başlarız. 2, J, L ve O. J, L ve O. J daha önce yer aldığı için 1 alfabemizde. Daha sonra ne kaldı? L ve O kaldı. L O'dan önce yer aldığı için 3 ve otelin O'su 4. sırada yer alır. Şimdi araba, kumaş, ayran, şişe. İki tane A ile başlayan var. Araba ve ayran var. Bu sefer ikinci harflerine bakıyoruz. R ve Y. R daha önce yer aldığı için araba yani 1 numara ilk sırada yer alır. Ayran yani 3 numara ikinci sırada yer alır. Kumaşın K'si Ş'den önce yer aldığı için 2 3. sırada. Şişenin yani 4. sırada, 4. sırada da 4 numaralı şişe yer alır. Diğer bir örneğimiz pırasa, roka, maydanoz, limon sevgili öğrenciler. Bunları sıralayacağız. İlk harflerine bakıyoruz. L, M, R ve P. Bunlara baktığımızda L'nin bunlardan hepsinden önce yer aldığını görürüz. Yani 4 numara birinci. İkinci sırada maydanoz yani 3 numara. P ve R kaldı. Pırasa ve roka kaldı. P, R'den önce yer aldığı için 1 ve 2 diyoruz. Şimdi saygı, hoşgörü, sevgi, nezaket. İlk harflerine bakıyoruz. S, H, S ve N. Hoşgörü H önce yer aldığı için 2 numara birinci sırada.
Nezaket 4 numara ikinci sırada. Saygı ve sevgi ikisi de S ile başladığı için ikinci harflerine bakıyoruz. Saygının A'sı, sevginin E'si. A önce yer aldığı için saygı yani 1 numara 3. sırada, 3 numara da 4. sırada yer alır sevgili öğrenciler. Şimdi diğer bir örneğimizi yapalım. Melek, toka, zil, filiz. İlk harflerine baktığımızda melek M, toka T, zil Z, filiz F. Bunlardan Filiz'in F'si daha önce yer aldığı için 4, birinci sırada. İkinci sırada melek, üçüncü sırada toka, dördüncü sırada ise zil yer alır sevgili öğrenciler. Bunun gibi örnekleri çoğaltabiliriz sevgili öğrenciler. Siz de elinize aldığınız kelimeleri sıralama yaparak bu konuyu pekiştirebilirsiniz. Buradaki kural şuydu, tekrar ediyorum. Alfabetik sıralama yaparken kelimelerin ilk harfine bakıyoruz. İlk harfi hangisi alfabede önce yer alıyorsa o birinci sırada yer alır diyebiliriz. Ancak ilk harfleri aynı olan kelimelerin ikinci harflerini karşılaştırıyoruz. İkinci harfleri de aynıysa üçüncü harfleri, dördüncü harfleri de aynıysa dördüncü harfleri karşılaştırıyoruz. Eşitlik bozulana kadar devam ediyoruz sevgili öğrenciler. Ve sıralamaları bu şekilde yapıyoruz. Dersimiz bu kadar sevgili öğrenciler. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız daha sonra yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. İyi günler diliyorum sevgili öğrenciler.